Bu parçadan aşağıdaki genellemelerden hangisine ulaşılabilir? Şiir ve genel olarak her sanat eseri bir şey dile getirdiği için her zaman bir şeyler anlatır. Yalnız bunu kendine özgü biçimde anlatır. Sanatçı düşüncesini imgelerle anlatır. Politika yazıları ise mantıki kanıtlarla doğrular düşüncelerini. Bir sanatçı deneme ya da makale değil roman, hikaye ya da oyun yazdığı zaman imge yerine mantıki kanıtlar kullanırsa bir sanatçı değil bir politika yazarı olur. Apaçık bir gerçek olan bu durum bir sanat eserinde fikrin tüm önemsiz olduğu anlamına gelmez. Biçemi her şeyin üzerinde tutan ve aldırmayan yazarlar bile eserlerinde şu ya da bu biçimde mutlaka bir fikir dile getirir. Burada en son kısımda söyleyeceğimiz söylediğimiz biçemi her şeyin üzerinde tutan ve aldırmayan yazarlar bile eserlerinde şu ya da bu biçimde mutlaka bir fikir dile getirir. Burası sorunun cevabını bize vermektedir. Öğretsel içerikten yoksun hiçbir sanat eseri yoktur. Doğru cevabımız C olacak.